Değerli Tamam Buldum takipçileri, bugün size bambaşka bir ürün buldum. Bulduğumuz ürünümüz öyle bir ürün ki bizim sektörümüzde hiçbir alakası yok. Ama sevenlerimiz arıyor. Aradı kardeşimiz, dedi ki sen e-ticaret yapıyorsun dedi. Benim arabama bir tane havuzlu paspas lazım. Sen dedi bunları bilirsin, kimde var nedir ne değildir. Bana bir yardımcı olur musun diye. Ben burada Trabzon'da fiyat aldım. Fakat aldığım fiyatlar beni tatmin etmedi dedi. Şimdi biz de ona istinaden İstanbul'da Oğuz kardeşimi aradık. Bu işin toptancısı. Hızlı bir şekilde kendisi hemen bize, bizim aldığımız fiyatlar 1750 ila 2000 lira arasındaydı. Kendisi bize orta kalite ürün yerine birinci kalite ürünü 1750 liraya gönderdi. Ürünü şöyle göstereyim. Araç içi havuzlu paspas. Ürünümüz geldi. Ürünümüzü şöyle yakından gösterdim.
Genç Prefabrik Ferhat Bey'e teslimata gidiyoruz şimdi. Kendisi eminim sabırsızlıkla bekliyordur bizi. Kendisine de ürününü teslim ederken videosunu paylaşacağız.
Galaxy Z Fold 7'mizin teslimatına geldik. Hemen buyurun. Evet, Genç Prefabrik, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ferhat Bey.
Yunus Bey kardeşim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Evet, Beklenen mal geldi abi.
Nasılsınız?
Hemen teslimatını yapalım. Değerli Tamam Buldum takipçileri, bugün size yeni bir ürün buldum. Ondan bahsetmek istiyorum. Bahsetmek istediğim ürün bir cep telefonu. Oppo'nun A3 modeli olan bir cep telefonu. Bu cep telefonu çok standart bir cep telefonu. Yani nasıl standart? 6 GB RAM, 128 hafızası var. Ama bu cep telefonunu diğer telefonlardan ayıran bazı özellikleri.
Şu anda Gazipaşa yokuşundayız. Bekliyoruz. Trafikteyiz. Niye bekliyoruz? Şundan dolayı müşterimizin bir siparişi var. Tüy toplayıcı.
Değerli Tamam Buldum takipçileri, bugün GNP standının önünde Gempa aksesuarlarından bahsetmek istiyorum size. Daha önce akordeon kablosundan bahsetmiştik, 3'ün 1 kablosundan bahsetmiştik, neon kablosundan bahsetmiştik. Bugünse G-Tag modelinden, yani Samsung'un Smart Tag, Apple'ın AirTag modeli olan ürünümüz. Bu da GNP'nin G-Tag'ı. Bu ürün Apple lisanslı bir ürün, Apple'la uyumlu bir ürün. Bu ürünü ister
Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün de güneşli bir Trabzon gününde gene sevkiyatta, gene sipariş dağıtımındayız. Bugün müşterimiz sipariş verdiği 16 Pro 128 cep telefonu.